on plaka kodunun sekizini bilirsen iyi bir vatandaşsın. otuz dört plaka kodlu ilimiz hangisidir? İstanbul. sıfır bir plaka kodlu ilimiz hangisidir? Adana. sıfır altı plaka kodlu ilimiz hangisidir? Ankara. Buraya kadar hepsini bildiysen videoyu beğen. altmış bir plaka kodlu ilimiz hangisidir? Trabzon. N B C sekiz plaka kodlu ilimiz hangisidir? Sivas. elli üç plaka kodlu ilimiz hangisidir? Rize şehrinin plaka kodunu yorumlara yazmayı unutma. on altı plaka kodlu ilimiz hangisidir? Bursa. yirmi bir plaka kodlu ilimiz hangisidir? Diyarbakır. kırk iki plaka kodlu ilimiz hangisidir? Konya. Günlük quizler için quiz kutusunu takip et ve seksen bir plaka kodlu ilimiz hangisidir? Düzce.